Merhaba, bugünkü konumuz ilk duyduğunuzda sizi biraz sarsabilecek ama aslında arkasında çok güçlü bir felsefe yatan bir strateji üzerine. Gelin bu konuyu slaytlar eşliğinde biraz deşelim.
Evet, bütün olayın özü bu iki kelimede gizli. Bırak, kazansınlar. Kulağa ne kadar basit gelse de inanın içi epey dolu.
Peki, bu sözü duyunca aklınıza ne geliyor? Bir zayıflık mı? Bir pes ediş mi? Yoksa aslında bu bizim göremediğimiz çok daha akıllıca, çok daha güçlü bir stratejinin ta kendisi mi? Hadi gelin bu sorunun cevabını beraber bulalım.
İlk olarak bu şaşırtıcı fikrin yüzeyini bir kazıyalım. Bakalım ilk izlenimlerimizin altında aslında neler yatıyormuş.
Şimdi dürüst olalım, değil mi? Çoğumuz "bırak kazansınlar" lafını duyunca hemen böyle bir geri çekilme, bir vazgeçme, hatta yenilgiyi baştan kabul etme gibi düşünürüz.
Ama bakın, işin aslı hiç de öyle değil. Bu bir yenilgi değil, tam tersine yüksek bir bilinç seviyesi. Kayıtsızlık gibi görünse de aslında bu bir duygusal olgunluk. Pes etmek? Asla. Bu tamamen stratejik bir aklın hamlesi. Yani olayı doğru anlamak lazım. Buradaki mesele yenilgiyi sineye çekmek falan değil. Mesele bizi sürekli yoran, enerjimizi emen ve sonu gelmeyen o ego oyunundan akıllıca, stratejik bir şekilde çekilmeyi bilmek.
Peki, nedir bu bahsettiğimiz egonun anlamsız oyunu? Eminim hepimize çok tanıdık gelecek. Gelin şu oyunlara bir göz atalım.
İşte o meşhur oyunlar. Hani o sonu gelmeyen ben haklıyım kavgaları. Başkalarından daha üstün, daha iyi görünme çabaları. Ve tabii ki o bitmek bilmeyen onay alma ihtiyacı. Bu oyunlarda küçük zaferler kazanabilirsiniz, evet. Ama bu zaferler sizi gerçekten bir adım ileri taşır mı? İşte orası şüpheli.
Ve işin en ilginç kısmı da tam burası. Siz bu anlamsız oyunlardan çekildiğinizde dışarıdan bakan biri sizi kaybetmiş zannedebilir. Ama sizin asıl kazandığınız şey ondan çok daha büyük bir şeydir. Özgürlük. Şimdi gelin egonun o anlık hevesleriyle aklın bilgece sorularını bir karşılaştıralım. O stratejik geri çekilme neden bu kadar önemli daha iyi anlayacağız. Bakın aradaki farka. Egonun derdi ne? Son söz benim olacak. Ne olursa olsun haklı çıkmalıyım. Peki akıl ne fısıldıyor o sırada? Bir saniye ya. Bu tartışmanın sonu nereye varacak? Bu kavgaya harcadığım enerjiye, zamana gerçekten değiyor mu? İşte bütün mesele bu iki ses arasındaki farkı görebilmekte.
Kendinize bir sorun bakalım. Her tartışmada üste çıktığınızda, her küçük kavgayı kazandığınızda aslında masadan ne kaybederek kalkıyorsunuz? Bunun bir bedeli olmalı, değil mi?
İşte o bedel. Hayattaki en değerli dört kaynağımızı resmen harcıyoruz. Bir daha asla geri gelmeyecek olan zamanımızı, sınırlı olan enerjimizi, asıl hedeflerimize yöneltmemiz gereken odağımızı ve belki de hepsinden önemlisi iç huzurumuzu.
İşte bilge insan, tam da bu maliyetin farkında olan kişidir. Geri çekilmesinin sebebi korkaklığı ya da zayıflığı değil, bu maliyeti ödemek istememesidir. Yani bu bir zayıflık değil, tam bir bilgelik göstergesidir. Peki bu bakış açısını kazandığımızda elimize ne geçiyor? En büyük ödüllerden birine, o müthiş psikolojik özgürlüğe bakalım şimdi de. Çoğumuz farkında bile olmadan bir onay bağımlılığı yaşıyoruz. Sürekli el alem ne der diye düşünüyoruz. Ya beni beğenmezlerse, ya yanlış anlarlarsa. Bu kaygılar var ya, işte onlar potansiyelimizin üzerine kilit vuran en büyük prangalar.
İşte bırak kazansınlar diyebilmenin arkasında yatan o kaya gibi sağlam duruş aslında tam olarak bu cümledir. Benim değerim sizin benim hakkımdaki algınıza bağlı değil.
Ve bunu içtenlikle söyleyebildiğiniz an, işte o an gerçek psikolojik özgürlüğe kavuşursunuz. Artık başkalarının ne düşündüğü sizin için bir pranga olmaktan çıkar. İşte o zaman cesaret gelir, risk almaktan korkmazsınız ve potansiyelinizin kilidini sonuna kadar açarsınız.
Tamam da bu felsefeyi günlük hayata nasıl uyarlayacağız? Yani bizim asıl kazanmamız gereken savaş hangisi? Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Önümüze çıkan her kavgaya, her tartışmaya atladığımızda aslında en önemli savaşı kaybediyoruz. Hangi savaş mı o? Kendimizle, kendi potansiyelimizle ve kendi gelişimimizle verdiğimiz o büyük savaşı.
Bunu bir maraton gibi düşünün. Bazıları kısa vadeli yarışlara odaklanır. Bugün kim ne demiş, kim daha haklı çıkmış. Bunlar anlık, geçici tatminler sağlar. Ama sizin odaklanmanız gereken şey bu değil. Sizin hedefiniz çok daha büyük.
Onlar başkalarının ne yaptığıyla, günlük skorlarla rekabet ederken siz kendi savaşınıza odaklanın. Kendi gelişiminize, her gün kendinize ne kattığınıza bakın. Onlar bugünkü küçük yarışı kazana dursun, siz gelecekteki asıl büyük savaşı kazanmak için yatırım yapıyorsunuz. Öyleyse gelin, kazanmak kelimesinin tanımını kendimiz için yeniden yapalım. Kazanmak neymiş? Kendi gelişimini, egonun o doymak bilmeyen onay arayışının önüne koyabilme sanatıymış. İşte gerçek zafer budur.
Ve şunu asla unutmayın. Bütün o küçük, anlamsız savaşları bir kenara bırakıp kendi yolunuza, kendi gelişiminize odaklandığınızda aslında en büyük zaferi çoktan kazanmış oluyorsunuz. O zaferin adı da ne olursa olsun kendin olmaktan vazgeçmemektir.